Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere farklı, değişik, bambaşka bir yöntemden bahsedeceğim. Bunu ben daha önce birçok köylünün uyguladığını gördüm ve bunu şehirde biz neden uygulayamayalım ki diye düşünerek sizlere bunu anlatmaya karar verdim. Pırasa bitkisini herkes bilir. Yemeğini seven var, sevmeyen var ama ben sevenlerdenim. Bu pırasayı ucuz bulduğunuz zaman bol miktarda almanızı tavsiye ederim. Şu şekilde. Bu pırasadan en az dört beş kez yemek yapılır. Peki ne yapacağız bu kadar çok pırasayı? Hatta daha çok da alınabilir. Ailenizin fert sayısına göre bu oranı daha da artırabilirsiniz. Ya da pırasanın fiyatına göre bu miktarı artırabilirsiniz. Benim takipçilerimin birçoğu bahçesi olmayan ve balkonunda az da olsa bir şeyler yetiştirmeye çalışanlardan oluşuyor. Ben bunu bahçeye uygulamak istedim ama bahçeye uygulamayacağım. Bahçesi olanlar zaten kolaylıkla yapabilirler. Yer sorunları yok ama bahçesi olmayıp yer sorunu yaşayanlar için güzel bir uygulamadan bahsedeceğim. Az da olsa bir şeyler yetiştirmenin zevkini, hazzını yaşayacaklar. Bir saksı temin ediyoruz. Bu saksının dip kısmına yaklaşık dört parmak kalınlığında toprak seriyoruz. Bu kadar yeterli. Bu saksı daha büyük, daha derin olabilir. Bu pırasaları şu beyaz nokta bitinceye kadar, yapraklar oluşuncaya kadar ki mesafeye kadar saksıya daldıracağız. Pırasaları seçerken şu uç köklerinin kesilmemiş olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bazı tezgahlarda bu uç kısımlar kesilip o şekilde satılıyor. Ama bu şekilde köklü aldığınız zaman pırasalarınızın ömrü daha uzun olacak. Buradaki amaç pırasayı saklamak arkadaşlar. Ucuz bulmuşsunuz, bol miktarda alırsınız. Bu şekilde saksı içerisinde saklayacaksınız. Pırasayı geliştirme amacımız yok. Kalınlaştırma amacımız yok. Bu şekilde pırasayı alıyoruz. Bahçede uygun yeri olanlar toprağa, uygun yeri olmayanlar bu şekilde saksıya dikim yaparak pırasaların ömrünü uzatırlar. Burada aylarca bu pırasa kalır. Hatta kalınlaşmaya da başlar. Siz ne zaman pırasa yemeği yapmayı planladıysanız hemen buradan dört beş tanesini söküp pırasa yemeği haline getirirsiniz. En son arkadaşlar şu şekilde hepsini kaldırıp tekrar oturtursanız hepsi hemen hemen aynı seviyede toprağa gömülmüş olacak. Ve bunu şimdi toprakla dolduracağız. Etrafını toprakla destekleyeceğiz. Ve birkaç gün güneş almayan gölge bir yerde, balkonumuzun gölge bir yerinde muhafaza edeceğiz. O birkaç günde toprağı tutmaya başlayacak. Toprağı tuttuktan sonra güneşin altına koyabilirsiniz. Hiçbir sakınca yok. Böylece buzdolabına girmeden tazecik bahçeden, topraktan kopmuş şekilde pırasa tüketme zevkini yaşayacaksınız arkadaşlar.
Şunu da tavsiye edebilirim arkadaşlar. Bahçesi geniş olanlar için pırasa pazarda iki lira ise şehir halinde onun yarı fiyatınadır. Belki daha ucuzdur. Eğer aileniz kalabalık ve yeriniz de çoksa hale gidersiniz. Hiç bağı çözülmemiş büyük büyük onar kiloluk pırasa bağlarından alırsınız. O bağıyla birlikte bahçenin uygun yerine gömersiniz ve kış boyu pırasa ihtiyacınızı karşılamış olursunuz. Evet arkadaşlar, pırasamızı toprakla buluşturma işlemini tamamladık. Gördüğünüz gibi hepsi kendi başına ayakta durabiliyor. Ve inanın bu yöntemle aylarca kış sonuna kadar pırasanızı muhafaza edebilirsiniz. Ve taze taze pırasa tüketirsiniz. Dediğim gibi bahçeniz varsa bahçeye, bahçeniz yoksa daha büyük bir saksıya daha çok oranda balkonda rahatlıkla yapabilirsiniz bunu. Ve bir miktar daha can suyu verelim. İşlemi tamamlayalım. Evet arkadaşlar, ucuza bulduğumuz pırasalardan bol miktarda alıp kışlık toprakta, saksıda nasıl saklanılır onu anlatmaya çalıştım. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.